1923'te kurulan Türkiye Cumhuriyeti, tüm etnik kökenleri eşit vatandaşlık çatısı altında birleştirmeyi hedefledi. Ancak zamanla bazı iç ve dış odaklar sözde Kürt sorunu söylemini yayarak bu birliği zedelemeye çalıştı. 1978'de kurulan ve Sovyet çizgisinde Marksist-Leninist bir yapı olan PKK, sadece Kürtlere değil, tüm Türkiye'ye silah doğrulttu. 1984'te Siirt'in Eruh ilçesine yapılan ilk saldırıyla terörün kanlı perdesi açıldı. PKK sadece güvenlik güçlerini değil, öğretmenleri, köylüleri, çocukları bile hedef aldı. 30 binden fazla can kaybı, binlerce faili meçhul, köy baskınları, bombalı saldırılar. Bu, bir hak arama mücadelesi değil, Türkiye'yi içeriden çökertme planıydı. Devlet yıllar içinde askeri operasyonlardan, sosyal reformlara, çözüm süreçlerinden teknolojik silah sistemlerine kadar pek çok adım attı.